Android oyun severler, bayağıdır video çekmiyorum. Yeni güncellemeler geldi ve geliyor, hala da devam etmekte. Fakat benim bir önceki videolarda çekmek istediğim bir konu vardı. Clash For Dawn rehberi ile ilgili. Paralı asker geliştirmede her şeyden bahsettik fakat evrimleştirme konusuna bir türlü değinememiştim. Bu videoda biraz buna ağırlık vereceğim. Ağırlık vereceğim bırak da gerçekten bu konuyu bir açığa çıkaralım. Biraz telefonumun ekranı bozuk. Öncelikle kusura bakmayın. Daha önce demiştik sikke karşılığında vesaire buradan elmas karşılığında askerler ediniyoruz. Bir sürü asker elde ediyoruz. Bir de askerlerde beyaz renk, yeşil renk, mavi renk, mor renk, turuncu renklerden bahsetmiştim. Geçenlerde birinden öyle bir sopa yedim ki benim turuncu askerlerimin en güçlü olmadığının farkına vardım. Evrimleştirerek askerlerimizi bir üst, yani turuncunun da üstüne getirebiliyoruz. Nasıl oluyor bu? İşte şimdi bir sürü renk var demiştik. Bunların en düşüğü, hani klas diyelim, bu renkle belirtilmiş, hani seviye olarak klas diyelim. En düşük olan beyaz. Beyaz askerler hani çöp statüsünde, diğer askerleri geliştirme statüsünde bir şey. Yani şöyle de anlatabilirim. Hani farklı yerlerde kullanmıyorsanız şu askerin birini, ekranın bozuk. Evet, runik kısmında, yok runik değil, özür diliyorum. Miras kısmında bu statları geliştirebiliyorsunuz. Bu da çok yeteneksiz kalmış sanki biraz. Evet, bayağı bir yeteneksiz kalmış. Ama biz yine de geliştirmeyeceğiz şu an. Evrimletme kısmına geleceğim. Öncelikle elimizde farz edelim ki beyaz askerler bolca var. Bu beyaz askerleri yeşile çevirmek için ne yapmalıyız? Örnek şu Alman hmm, ya da Ami'ye gelelim. Ami'de evrimleştirme var. Ami'den bize beyaz olduğunu farz edersek bir üst seviye yeşile getirmek için Ami'nin benzerinden dört tane daha paralı askere ihtiyacımız var. Eğer işte evrimlet kısmına geldiğimizde beyaz olan askerimize dört tane daha kendisinin aynısından, büyük harfle söylüyorum, kendisinin aynısından Asker evrimleştirme kullandığımızda işte şu altta işte bir sonraki seviyeye ne kadar kaldığını ya da ne kadar ihtiyaç olduğunu size anlatacaktır. Evet, beyaz askerlerin yeşile evrimleştirilmesi için dört tane demiştik. Peki mavi askeri mor askere çevirmek için neler yapmalıyız? Mavi askerlerimiz de yine varsa, evet şurada bir tane var ama ekranım çok bozuk, kusura bakmayın. Evrimlet dediğimizde işte elli dokuz taneymiş. Ama değişebiliyor. Bu niye böyle? Tabi mavi askeri mora çek, çekiyoruz ama bu beyazdan dönme herhalde. Farklılıklar gösteriyor ama genel olarak normal mavi başlayan bir askeri yirmi tane ma- mavi aynısından maviden evrimleştirebiliyoruz. Ama yeşilden olduğu sürece hani daha düşük seviyeden evrimleştirirsek bu maliyet de artmakta. Bu beyazdan çıkma herhalde ki bu kadar çok istiyor. Ama genel olarak mavi bir askeri mora evrim yok, özür diliyorum. Yeşil askeri maviye evrimlettirmek istiyorsanız yirmi tane, mavi askeri mora on beş tane. Yok, mavi askeri mora elli küsür istiyor galiba ya. Ama şu şekilde dediğim gibi beyaz askerler maviye çıkardıysanız daha fazla isteyebiliyor. Çünkü onlardan elde etme şansınız daha yüksek olduğu için istediği sayı da çok artmakta. Mesela şu Hebe'yi ben maviden evrimleştirdim. Yoksa bu Hebe denilen paralı asker bu şekil gelmiyor. Evet, maviden mora evet, evrimleştireceksek on beş tane gerekiyor. Mordan turuncuya evrimleştirmek istiyorsak on dört tane gerekiyor. Aynı askerden ama. Turuncudan turuncu askeri elde ettik. Peki turuncu askerin üstü var mı? Ben bilmiyordum ama varmış. Turuncu askeri sarı yani altın askere evrimletmek istiyorsanız on dört tane, yok özür diliyorum, on üç tane sarı askerin üstü de pembe askerler oluyor, yani paralı askerler. Bunlar da on sekiz tane istiyor. Yani bunu yapmak da zulüm aynı askerden. Çünkü genelde evrimleştirme yapan arkadaşlar mor askerleri bir üst seviyeye getiriyor. Bu da aylarca bir zaman zarfı isteğinde bulunuyor. Bir de şu an geldi ama yeni güncelleme. Ben kırmızıya kadar olanı söyleyeceğim. E, pembeden kırmızıya yirmi tane askeriniz olması gerekiyor aynısından. Bu oldukça yüksek bir zaman isteyen bir olay. Bir de arkadaşlar şu yeni gelen patchlerle birlikte bazı askerler hayata girdi oyun içerisinde. Şurada benim gözüme çarptı.
Şunlar işte artık diyor anlaşması kraliçe bir şey, artık anlaşması kraliçe diye bir şey var. yirmi artık anlaşması ile bir kraliçe, yani bu normalde bütün hepsinde aynı. Bakalım bir askerler, şurada bir şey var, onları da bir göstereyim. Şu yeni gelen sistemde topla kısmına gelirsek, ama ekran bozuk. Bozuk telefonla video çekmeye çalışıyorum. Dokunmatik iyice. İşte gördüğünüz gibi bizim askerlerimiz burada ama işte son etkinlikte bir asker daha geldi galiba. Şu adaletli Sara mıydı ya? Bir şey verdi bana ama Engerek Park verdi bana. Neden bilmiyorum verdi. Ama şurada yok yeni. Özür diliyorum, biraz kemküm ettim. Bu şey oyundan bir çıkalım. Çünkü yeniden yeniliklere haber veren şeyi bulamadım. Açıklamayı. O da oyuna girerek anca olacak. Videoyu hiç kesmiyorum. Biraz uzasın. on dakikaya kadar süremiz var. Evet, girişimizi yapıyoruz. Otomatik olarak girecek mi bilmiyorum. Bu ekrandaki karakter yeni bir karakter. Hani karakter dediğime bakmayın. Paralı asker. Ve yeni sürümle birlikte dragonlarımız da, hani şu anki halleri Dragvane, onları da geliştirebileceğiz. Dragon'a çevireceğiz. Yani koskocaman bir ejderha ile dolaşabileceğiz. Yeni diğer oyunlarda belki Knight Online vesaire bu tarz oyunlar oynamışsınızdır. Ya da Legends Online, Fashion, Valkyrie gibi bu armorlar da oyuna gelecek. Şu güncelleme kısmını göstermek istiyorum size. İşte yeni genişleme geldi diyor. Tüm dünya ile aynı gün yayınlanacak ve böylece dünya genelindeki oyuncular yeni içeriği hep beraber deneyimleyecekmiş. Yani gözünü kırpma, yoksa aşağıda listelenen yeni özellikleri kaçırabilirsin. Bakalım neymiş bu yeni özellikler. Birinci gelen özellik kostüm sistemi. Tüm klaslar için yeni setler üzerine giyerek görünümünüzü değiştirir ve herkesin gö- gözünü kamaştırın diyor. Silahın nasıl göründüğünü bile değiştirebiliyorsun. Yani bir nevi diyor Clash For Dawn dünyasına bir moda devrimi başlatacakmış. Yani paraya kıyın diyor. Ben yerleştireceğim her türlü. Bir de turuncu kalitede şeytani pala-, paralı asker oyuna eklenmiş. Güçlü yeni becerilerle ve güzel görünümleriyle her biri arenada güvenilir bir ortak ve zindanlarda harika takım arkadaşı olmaya değermiş. Ver parayı.
Rus paralı asker bile getirirsin taş gibi. Yeni zindan geliyor. yirmi dört illüzyon sarayı geliyormuş. Pek çok güçlü canavar ve korkusuz baş düşmanlar hayal zindanını sinsice gözetliyormuş. Fakat maceracıların hazineye olan susamışlığı onları durduramayacak. Azimli osuran duvar deler. Dördüncü yeni özellik özel avatar, kişiselleştirilmiş imza, durum güncellemesi ekleyebileceğin ve C F T dünyasında diğer oyuncularla ve arkadaşlarla iletişim kurabileceğin kişisel profil. Yani sanal bir Facebook uygulamışlar. Bunu da göstereceğim birazdan. Yeni mod paralı asker ve ünvan toplama ile güçlü özellikler alabileceğin koleksiyon sistemi geliyormuş. Bu daha tam aktif değil, bekliyoruz. Ya da ben göremedim. Ayrıca özellikler toplanan paralı askerleri belirli aşamalara yükseltmeden de elde edebilirmiş. Paralı askerleri belirli aşamalara yükseltmeden de elde edilebilir. Bir taşta iki kuş. Yani ayrıca bu koleksiyonlarla bizim bu az önce anlattığım sistem, yani altın asker direkt olarak gelebilecek. Bir de benim en sevdiğim şey sesli sohbet. Oyunda küfür etmeyi acayip çok seviyorum. Biraz psikopat manyak bir tavrım var. Karşımdaki oyuncuları böyle daha iyi sındırıyorum. Gerçi oyun pek beni bağlayıcı bir yanı yok. O yüzden kaydır gitsin anasını satayım. Sesli sohbet. Onları bir görelim gelenleri. Bakın şimdi bunları bir tıklayalım. Şu hazinemizi de alalım. Ünvan ödülü. Yakında banlarlar zaten beni aşırı küfürden. Bu neymiş ya? Evet, bu etkinlik. Böyle cagala cugala. Oh, mor dalga dümen geldi. Harika, tamam, siktir git. Şimdi profilimize tıklayalım arkadaşlar. Yok, profile tıklamıyoruz. Merkeze tıklıyoruz yine. Sosyal kısmına bizim anasını sattımını. Heh, geldik. Hepsini topla. Evet, şurada gördüğünüz üzere bir home seçeneği var. Yakında olan neymiş acaba? Bu çiçekle güllerle alakalı bir şey. Geri gelelim. Home kısmına gelelim. Burada işte ben site adreslerimizi yazdım. Arkadaşlarınız bunları beğeniyor falan fıstık. Siz de işte buradan arkadaşlarınıza beğeniyorsunuz. Mesela biri yazmış, oyun mu oynayacağız yoksa karizma kasıp playboy mu olacağız? Biz de yazalım. Brazzers videoları çekeriz.
Bu şekilde gönderiyoruz herhalde. Ulan bir bizim şey yazsa şerefsiz. Arkadaş o kadar da durmak benim telefonla. Tamam. Öyle bir de cagala cugala bir şeyler koyalım. Tamam. Heh, bizim yorumumuz eklendi. İşte bunları beğenebiliyoruz. Bak. Cumanız mübarek olsun. Bu bizim hoca. Ben de papaz. Bunları beğenelim. Ne bok oluyor görüyor musunuz? Bazen enerji falan veriyor. Bu yenilik. Heh, Hacı Pella'nınkini de beğenelim. Anasını sattım bunu. Telefonu yiyeceğim en sonunda. Yakın zamanda değiştirmeyi düşünüyorum. Ulan piç. Ananı. Hayvan oğlu hayvan. Dünyanın en zor beğenmesi herhalde bu. Ulan bir kere tutturduk, onda da başka bir şey dedi. Siktir edin, beğenmiyorum. Buradan çiçek falan yolluyorsunuz. Buradan ödüller alıyorsunuz. Hı, burada bir şey gördüm ya. Hırs ettim ama o benden daha iyi. Beğenmeyi iptal et. Sonunda beğendik arkadaşlar. Ne verdi hiç bilmiyorum. Siktir et. Fashion kısmı geldi. Onu söyleyin. Ama fashion'larda tabii hani fashion mı? Moda etkisi yaratacak yer şuraya gelecek. Askerler gelecek zaten. Onu biliyorsunuz. Yeni macera gelecekmiş. Bakalım maceralara eklenmiş mi o? Ananı avradını sikeyim telefon. En sonunda küfür ettirdim. Şu an bu neymiş ki? Bu birlik meselesiymiş. Bizim ne işimiz yok. Birlik savaş elemesi, şafak bilmem ne bilmem ne.
Evet. Bu yirmi dört illüzyon sarayı ve kartlar veriyormuş arkadaşlar. S S paralı asker rozeti. O yüzden artık benim altmış level durmamda gerek yok. yetmiş sekiz level olmamız gerekiyormuş. Artık yeni levelde yeni videolarımız gelecek. Bunları da daha sonraki zamanlarda sizlere aktaracağım. O yüzden level kasma olayını hızlandırmak zorundayım. Videomuz bu kadar. Her zaman kafa şişirmeye devam ediyorum. Mobil oyunlar nokta org, Clash for Dawn T R, Clash for Dawn T R blogspot nokta com adresleri benim kendi adreslerim. Ayrıca yakın zamanda dört beş tane daha siteyi aktif etmeyi düşünüyorum. Tamamen hep Android oyunlar, Android uygulamalar üzerine olacak. Bunlardan bir tanesi geçen günler aldığım android uygulamalar nokta com domaini olacak. Android oyun X Y Z, Android oyunlar X Y Z, Acem Oyuncu nokta com gibi domainleri de aktif etmeyi düşünüyorum. Umarım belki siz de herhangi bir oyunu oynuyorsunuz ve oynadığınız oyunlarda kişileri bu şekilde rehberlerle, hani oyunu da iyi biliyorsanız bilgilendirmek istersiniz. Sizi aramızda görmek isterim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sitelerimizi ziyaret etmeyi ve video olsun ve site üzerinde alttaki yorum seçeneklerini lütfen kullanın. Bu yorumlarınıza çok ihtiyacım var. Hani ufak da olsa özellikle siteme yorum yaparsanız çok makbul geçer. Böylelikle yeni oyunlar tanıtmamda bana destek ve hırslandırıcı bir destek olur yine. Fa-, fazla da şey etmeyin. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.